بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Tevvap ismin hürmetine günahlarımızı ve af eyle, tevbelerimizi kabul eyle. Ey Allah'ım! Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü felaketlerden, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri hafız ismin hürmetine muhafaza eyle. Allah'ım, Doğu ile Batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi, bizleri de günah ve hatalarımızdan uzaklaştır. Ya Rabbi, bizi sana layık, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlasla ziynetlendir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletlerle şereflendir. Bizleri... Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma. Bizi razı olduğu kullar zümresine, sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Allah'ım, bu aciz, bu cahil kulun nasıl dua edeceğini bilemez. Gönlünden geçenleri dile getiremez. Sen ki her şeyi gören ve her şeyi duyan ve bilen Allah'ım. Bu aciz kulunun dile getiremediklerini kabul et, gerçekleştir. En güzel dua eden kullarının dualarıyla bir tut. Benim gibi dua etmeyi beceremiyorum diyenler varsa, onların da kalplerinden geçenleri dua olarak kabul eyle. Rahman ve rahim olan duaları kabul eden Allah'ım. Allah'ım bize imanı sevdir. Kalplerimizde onu süsle. Küfrü, fıskı, razı olmadığın her şeyi, bütün günahları kötü göster. Bizi rüşt sahiplerinden, ilim sahiplerinden, ilmiyle amel eden güzel kullarından eyle. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım, yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Son nefesimizde kelime-i şehadet getirerek Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek son cümlemizi söyleyip iman ile bu dünyadan göç etmeyi nasip eyle. Allah'ım bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildiklerimizle amel etmemizi bize nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza da hayırlar ihsan et. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl. Allah'ım! Kabir azabından kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım, sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım, dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affe mağfiret eyle. Ey Allah'ım! Bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını sen gider. Ya Rabbel Alemin! Ümmet olarak bize basiret ver, feraset ihsan eyle. Ensar Mufacir kardeşliğini yeniden aramıza kat. Ya Rabbel Alemin! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı bize nasip eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, geçim sıkıntısı çeken bütün kardeşlerimize Rezzak isminle, Fettah isminle hayırlı, bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Allah'ım, hastaları olan kişilere, kardeşlerimize sen Şafi ismin hürmetinle şifalar ihsan eyle darda kalan ve her türlü sıkıntısı olan bütün mümin kardeşlerimizin sıkıntılarını sen gider ya Rabbi. Ey Allah'ım! Dualarımızı peygamberlerin duası arasına katarak kabul ve makbul eyle. Dualarımızı şehitlerin duası arasına katarak kabul eyle. Ya Rabbel Alemin! Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.